Değerli izleyenler merhaba. Sivil Toplum Konuşuyor programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Yeni bölüm konuğumuz Manavgat Alevi Kültür Derneği ve Cemevi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Sinan Aktaş Bey. Kendisiyle yaklaşmakta olan 2023 seçimleri ve Türkiye'deki Alevilik tartışmaları hakkında kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sinan Bey, öncelikli olarak yoğun iş temponuz aranızda bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz Gezgin Adam ailesi olarak.
Ben teşekkür ediyorum. Böyle bir günde böyle bir röportaj yaptığınız için. Çok teşekkür ediyorum.
Sinan Bey, şimdi geçenlerde biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu kendi evinden yaptığı bir açıklamayla kimliğine dair bazı söylemlerde bulundu ve bu Türkiye'de oldukça gündem oluşturdu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğini açıklamasıyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
İlk oyunu verecek olan sevgili evlatlarım. Ben Aleviyim. Hak Muhammed Ali inancıyla yetişmiş samimi bir Müslümanım. Allah'ın verdiği bir canım var. Kul hakkı yemem. Harama, beytülmale el uzatmam. Atatürk'ün bize armağan ettiği bu güzel ülkede her şeyden uzak ve yoksul bir evde doğdum. Cumhuriyetin bize verdiği fırsatlar sayesinde okudum. Mesleğim oldu, ailemi kurdum. Kimliklerimiz bizi biz yapan varlığımızdır. Ve elbette onurla sahip çıkmamız gerekir. Onları seçemeyiz. Onlarla doğarız, büyürüz ve yaşarız. Ancak hayatta seçebileceğimiz çok önemli şeyler var. İyi bir insan olmayı, dürüst olmayı, ahlaklı olmayı, vicdanlı olmayı, erdemli olmayı ve adil olmayı seçebiliriz.
Evet, maalesef son zamanlarda Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Alevi kimliğini açıklama gibi bir olay oldu. Fakat şunu söylüyorum, bugüne kadar Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkan hiçbir zaman Alevi kimliğiyle siyaset yapan bir insan değildi. Çünkü burada hiçbir insana bölüp parçalama gibi düşüncesi olmadığından dolayı her zaman burada eşit bir şekilde insanlar yaklaşma düşüncesiyle böyle bir kimlik açıklaması hiçbir zaman yapmadı.
Evet.
Son zamanlardaki bazı kesimlerin diyeyim, Alevilerde Cumhurbaşkanı olmaz, Başbakan olmaz, sanki Aleviler bu ülkede yaşamıyormuş gibi izlenim yaratmasından dolayı ve de Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alevi kimliğini neden açıklamıyor düşüncesiyle bunu çıkıp açıklama yapmak zorunda kaldı. Ve şunu söylüyorum, Kemal Kılıçdaroğlu şunu yapmaya çalıştı. Evet, Aleviler vardır, Aleviler bu ülkenin vatandaşıdır. Bizim hiçbirimizin birbirimize farkı olmadığı düşüncesiyle bunu açıklama yaptı.
Yani aslında orada Kemal Kılıçdaroğlu demokrasi sistemini ve demokratik rejimin aslında toplumun tüm kesimlerine hitap ettiğini ve demokrasiyle aslında herkesin Cumhurbaşkanı da olabileceğini, bakan da olabileceğini, milletvekili olabileceğini mi açıklamaya çalıştı?
Elbette ki öyle, elbette ki öyle. Yani Alevilerde Cumhurbaşkanı da milletvekili de onu açıklamaya çalıştı. Yani hiçbirimizin birbirimizden farkı olmadığı düşüncesini açıklamaya çalıştı.
Hı hı.
Hepimiz kardeşiz. Hepimiz huzur ve refah içerisinde yaşaması Gerektiği izlenim yaratmaya çalışıyor. Yok sadece burada Alevi kimliği üzerinde çok da oynamak doğru bir şey değildir. Yani ne Alevi ne Sünni ya da başka mezhepsel olarak bu kimliği buralardan siyaset meydanlarında konuşması çok da doğru bulmadığından dolayı böyle bir açıklama yaptım.
Şimdi 1970'lerden itibaren Türkiye'de malum bu sağ sol çatışmaları çıktığı dönemde özellikle bir de Türkiye'de sağ solun yanında Alevi-Sünni kavgası da çıkartılmaya çalıştı. Tabii 1980 askeri darbesiyle beraber bu çatışma evresi bitti ama siyasette aslında çatışma fikri olsa da devam etti. Siz siyasette hala bu Alevi-Sünni çekişmesini gündeme getiren siyasi partileri ve onların yöneticileri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bunlar sizce insanların mezhepleri, etnik kökenleriyle ilgili söylemlerde bulunulması doğru bir şey mi?
Şimdi Türkiye'mizin ikinci yüzyılında bunları konuşmak ben çok doğru bulmuyorum. Yani burada Alevi-Sünni çatışması yıllar önce 80'li yıllardan öncesi olduğu gibi bugünlerde bunlar taşımanın bir anlamı yoktu.
Evet.
O dönemde acı şeyler yaşandı. Alevi-Sünni çatışması yapıldı, sağ sol çatışması yapıldı. Fakat artık biz bunları bırakalım. Biz artık Aleviymiş, Sünniymiş, Kürtmüş, Türkmüş bunları geçelim. Biz eğer çıkıp konuşacaksak Türkiye gündemine dair ekonomi konuşalım, çocuklarımızı konuşalım, aç yatan çocuklarımızı yatan aç yattığını konuşalım, hak hukuku konuşalım. Bunlar siyaset meydanında bugünümüzde tartışılması çok da doğru bulmuyorum ben.
Şimdi AK Parti'nin 21 yıldır devam eden bir iktidarı söz konusu ve iktidarın özellikle ilk geldiği dönemde işte bazı açılımlar yapacağını vaat etmişti. İşte bunlardan bir tanesi Güneydoğu ile ilgili bir açılımdı, diğeri Alevilikle ilgili bir açılımdı, diğeri azınlık vakıflarının mallarının iadesiyle ilgili açılımlardı.
Evet.
Ve 20 yılın sonuna geldik artık. Yeni bir seçim dönemi geldi. Türkiye'deki Aleviler Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 21 yıldır devam eden iktidarında sorunlarının çözümünü bulabildi mi? Taleplerine yanıt alabildi mi?
Tabii ki bunu üzülerek söylüyorum. Taleplerini alamadı. Alevi sorunları hiçbir zaman çözülmedi. Her şeyden önce şunu söylüyorum. Avrupa İnsanlar Hakları Mahkemesi'nde Aleviler, Alevilik vardır, Cemeviler, Alevilerin ibadethanesi yasasını 20 yıllık AKP döneminde bunlar hiçbir zaman uygulanmadı.
Hı hı.
Halbuki burada Alevi-Sünni çatışmasının hiçbir zaman yapılmasının bir anlamı olmadığını, burada sadece istediğim şu vardı. Cemevlerin yasal statüye kavuşması gerekiyor. Biz nasıl ki camilerin varlığına kabulleniyorsak, burada kiliselerin olduğunu biliyorsak, cemevlerinde burada olduğunu ve bu şekilde cemevlerinde Alevilerin ibadet yasa statüsüne girmesi gerektiğini düşünüyoruz.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla yani burada eksik bir kaldı bu konuda.
Şimdi özellikle ben şunu çok merak ediyorum. Yani Alevilerin bakış açısını öğrenme adına sormak istiyorum. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi 21 yıllık dönemde çok sayıda kilisenin açılışına izin verdi. Ve hatta hepimiz iyi biliyoruz ki bu kiliselerin bazıları yurt dışı merkezliydi. İşte Akdamar Kilisesi gibi, Demir Kilisesi gibi bazı cemaati dahi kalmamış olan kiliseleri onardı. Güya buraları turizme kazandırma adına ve ibadete açtı. Mesela her yıl Akdamar'da dünyanın dört bir yanından gelen, değil mi?
Evet.
Ermeni insanlar geliyor, orada ibadetlerini yapıyor.
Evet.
Şimdi Alevilerin ise bir cemevi meselesi var. Yani Hristiyanlara ya da Musevilere gösterilmiş olan bu hoşgörünün, ibadet açısından kastediyorum, ibadet mekanı açısından kastediyorum.
Evet.
Gösterilen bu hoşgörünün Alevilerin cemevlerinin yasal bir statüye barındırılmamasını siz neye bağlıyorsunuz?
Şimdi tabii ki biz şunu söylüyorum, burada kiliselerin varlığını insanlar biliyorsa, burada cemevlerinde varlığı olduğunu bilmesi gerekiyor. Her şeyden önce zannedersem bakış açısı şudur, Alevilerin cemevlerini ibadethane olarak görmemesidir. Halbuki biz buna karşıyız. Yani caminin de olması gerekiyor, kilisenin de olması gerekiyor. Onlara gösterilen hakların Alevi kurumlara ve cemevlerine gösterilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuda evet eksikler var. Biz bunu çok doğru bulmuyoruz. Üzülerek bu konuyu da buradan dile getirmeye çalışıyoruz.
Sinan Bey, peki şunu da hemen ben sormak istiyorum. Şimdi Millet İttifakı'nın bir ortak mutabakat metni yayınlandı. Bu ortak mutabakat metni malum. Yani Millet İttifakı seçimleri kazanırsa hem Sayın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun ülkeyi nasıl yöneteceği hem de altı partinin nerede ne yapması gerektiğini anlatan bir metin olma özelliğine sahip. Yani aslında bu bir hükümet programı. Ve biz bu 224 sayfalık gayri resmi hükümet programına baktığımızda Alevilikle ilgili sadece bir noktaya atıfta bulunulduğunu görüyoruz.
Evet.
O da kentleşme kısmında. Kentleşme kısmında ben notlarımı da aldım. Şöyle bir cümle geçiyor. Diyor ki imar planları yapılırken cemevleri için mekan ayrılmasını sağlayacağız diyor. Bu Alevilerin yıllardan beri yaşamış olduğu sıkıntıların çözümünde ya da beklentilerine cevap vermeye yetiyor mu?
Şimdi bunun bir güzel gelişme olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı.
Fakat sadece burada kentleşme dönemi imar yapılırken burada cemevlerin yerlerinin ayrılması değil, burada cemevlerinin de aynı zamanda ayrılan yerlerin yapılması, bunu da Alevi canlarımızın ibadetine, hizmetine sunması gerekiyor. Yoksa aksi takdirde sadece orada imar planları yapılırken cemevinin yerine ayrılmasıyla bir çözüm değildir.
Hı hı.
Bunda hiçbir zaman hukuki güvenliğin olduğunu ben düşünmüyorum. İlerleyen zamanlarda eminim ki bu sorunlar ortada kalkacaktır. Millet İttifakı döneminde bu sorunların çözüleceğini düşünüyorum.
Mevcut yaklaşımda, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 21 yıllık mevcut yaklaşımında cemevlerinin ve Aleviliğin dini ritüellerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çerçevesine hapsedilmesi durumuyla karşılaştık. Siz bunu nasıl yaklaşıyorsunuz? Yani Alevilik bir folklorik özellik mi ki Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlanmaya çalışıldı?
İşte demin de bahsettiğim gibi üzülerek bunu anlatmaya çalışıyorum. Daha önce bunu Avrupa'da, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde Alevilik vardır, cemevleri, Alevilerin ibadethanesi yasası çıkmasına rağmen 20 yıllık AKP hükümetinde bunlar hiçbir zaman meclise getirip gündeme getirip yasaya konulmadı.
Evet.
Burada gündeme getirilmesi gereken şu dönemde özellikle şunu söylüyorum. Cemevlerinin artık ibadethane olduğunu bilmesi gerekir.
Şuna da hemen değinelim. Şimdi Manavgat'ta malum hem Cumhur İttifakı hem Millet İttifakı sahaya indi. Sizin gibi pek çok sivil toplum kuruluşlarını ziyaret ediyorlar. Öncelikli olarak Cumhur ve Millet İttifakı temsilcileri derneğimizle temasa geçti mi seçim sürecinde?
Tabii zaman zaman uğruyorlar. Şu anda çok da yoğun çalışmaları vardır. Zaman zaman uğradılar da şu anda çalışmalar aşamasına gelecekler.
Hı hı.
Bu süreç zarfında tabii ki bizim için burada Cumhurbaşkanı seçimi çok önemlidir. Millet İttifakı'nın iktidara gelmesi çok önemlidir. Burada seçim sürecinde bizler de Alevi kurumlar olarak her zaman CHP'nin yanında olduk ama tabii ki bu haklarla ilgili de burada tüm toplumsal olarak buna ittifak, tüm burada iktidara gelirken de herkesin hakkı olması gereken noktada birleşmeleri gerekiyor.
Hı hı. Peki Manavgat'taki Aleviler ya da şöyle sorayım, derneğimize bağlı olan Alevi yurttaşlar Millet İttifakı'ndan ne bekliyor?
Millet İttifakı'nda elbette ki güzel şeyler bekliyorlardı. Şunu söyleyeyim, her şeyden önce hak hukukun gelebileceğini, altılı masanın tam böyle bir şey çıkacağını, her şeyden önce hak hukuka inanıp bunun gerçekleşeceğine inanıyoruz biz bu konuda ve olacağına da inanıyoruz.
Hı hı. Bir de şöyle bir eleştiri var siyaset kurumuna karşı. Özellikle bu Güneydoğu meselesinde ve Alevilik meselesinde ve azınlık cemaatleriyle ilgili olan meselelerde çok karşımıza çıkan bir eleştiri. Diyor ki insanlar, Türkiye'de sorunu olan, problemi olan kesimlerin sorunları nedense hep seçim döneminde gündeme geliyor.
Evet.
Siyasiler sadece o dönemde vaatte bulunuyor ama seçildikten sonra söz verdikleri insanların sırtını dönüyor. Siz hani böyle bir şeyin olmayacağını tabii ki hepimiz umut edelim ama seçimler bittikten sonra varsayalım ki Millet İttifakı iktidara geldikten sonra, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olduktan sonra daha önceki iktidarların yaptığı gibi sizlerin sorunlarının çözümünde sırt dönüleceğini düşünüyor musunuz?
Yok, ben onu düşünmüyorum. Dediğim gibi Türkiye'nin ikinci yüzyılında biz artık bunları konuşmamamız gerekiyor. Bu tür şeyler siyaset zamanında dini mezhep konularda özellikle gündeme getirilmesi çok da hoş bir şey değildir. Bu sorunları artık oturup hani bunun çözülmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bunu siyaset meydanına artık çekmek gerekiyor.
Evet.
Çünkü bunlar bir siyaset meydanında tartışırsak, bunu her zaman siyaset zamanında Kürdüymüş, Türküymüş, Aleviymiş, biz bunların içerisine girersek bizi sadece bölüp parçalamaktan başka hiçbir şeye faydası olmayacağını düşünüyorum. Bunların artık oturup konuşulup yasaya kavuşturulması gerekiyor. Bunu siyaset meydanına çekilmesi gerekiyor.
Peki şunu da sorayım hemen. Şimdi Manavgat'ta bir de biliyorsunuz Ulu Alan platformu isimli platform kuruldu.
Evet.
Dernek olarak bu platformun üyesi misiniz?
Evet, üyesiyim.
Bu platformun şu anda Ulu Alan'la ilgili bir de imza kampanyası var.
Evet.
Aktif olarak orada yer alıyor musunuz?
Oradayız şu anda. Daha önce toplantılara da katıldık. Oradaki toplantılarda gereken desteğimizi zaten verdik. İmzalarımızı attık. İmza kampanyaları da devam ediyor.
Son bir soru olarak da şunu sormak istiyorum.
Tabii ki.
Malum artık demokrasi çağındayız. Sivil toplum kuruluşları özgür ve hür bir şekilde destekledikleri kesimleri açıkça ilan edebiliyor. Siz yaklaşmakta olan bu seçimlerde Millet İttifakı'nı mı destekleyeceksiniz yoksa Cumhur İttifakı'nı mı?
Biraz açık oldu ama. <laughs>
Yok, tabii ki biz Millet İttifakı'nı destekleyenlerdeniz.
Evet.
Çünkü burada şunu söylüyorum, altılı masanın bir araya gelmesi bir yandan da çok güzel bir şeydi. Bunu da Alevisi, Sünnisi konuşması, muhabbetini yapmak istemiyorum burada ama her türlü görüşteki insanlar orada olması güzel bir şeydi.
Evet.
Burada hak, hukuk ve adaletin geleceğine de inanıyorum. Tabii ki burada Millet İttifakı'nın desteğiyiz.
Çok teşekkür ediyorum Sinan Bey katılım gösterdiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Çağırdığınız için, böyle bir röportaj yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Değerli izleyenler, Sivil Toplum Konuşuyor programının sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle şimdilik esen kalın.